Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Yeşilçam'ın efsane oyuncusu Şener Şen'in başrolünde olduğu Zengin Mutfağı oyunu Ankara'da seyircilerle buluşmaya devam ediyordu. Ancak dün gece yaşanan olay oyunun seyrinde beklenmedik bir kesintiye neden oldu. Oyunun bir sahnesinde henüz belirlenemeyen bir kişi tarafından sahneye cam şişe fırlatıldı. Olay sonrası oyun bir süre durdurulurken Şener Şen ve diğer oyuncular büyük bir şok yaşadı. Seyirciler arasında da büyük bir panik yaşandı. Olay yerine hemen güvenlik güçleri çağrılırken şişeyi atan kişi gözaltına alındı.